Merhaba arkadaşlar, yeni bir mod tanıtımı videosuna hoş geldiniz. Bu videoda, yani bu tanıtımda sizlere ATV modunu göstereceğim. Yani beraberce inceleyeceğiz ATV modunu. ATV modu dediğim bildiğimiz ATV, yani ATV motor. Televizyon kanalı olan ATV değil. Yani nasıl yapılır, ne işe yarar hemen bakalım. İlk önce şuradan şöyle bir şey çizdim, yani kademe kademe bunları yaptım böyle. Bir sıra oluşturdum burada. Bunlar başlıca yapılması gereken şeyler. Tabi bunun dışında daha 2-3 tane daha şey yapılması lazım ama buraya hem sığmadı hem de öyle çok önemli şeyler değil. Ama şunu ilk öncelikle yapmanız gerekiyor. Mesela bir sandstone, yani her türlü sandstone olabilir. Her türlü sandstone dediğim mesela chiseled sandstone falan. Ama kum taşı olması lazım. Normal sand olmaz, sandstone olacak. Bunu herhangi bir şeyle, kömürle falan yakıyorsunuz ve size bundan veriyor. Bu da böyle, yani yağ deposu gibi bir şey. Bunu da böyle 3'e 3 aşağıya altlı üstlü koyarsanız bunu veriyor. Petrol product diye bir şey, petroleum product diye bir şey. Bu böyleyken hiçbir şey yaramıyor galiba. Bunu yine aynı şekilde şu şekilde altlı üstlü diziyorsunuz altı kareye. Size bunu veriyor. Okunuşunu okuyamıyorum ama rubber. Bunu böyle ortaya üçlü dizip altına veya üstüne, yani şu şekilde altına veya üstüne, hemen göstereyim. Nerede? Evet. Şunlardan alacağım bir dakika bir tane. Altına veya şu şekilde üstüne koyduğunuzda size bunu verir. Bu da ATV seat, yani şu burada kullanılıyor. Evet, bir parçasını oluşturmuş oluyorsunuz böylece ATV'nizin bu parçası oluştu. Ondan sonra bu var. Bu da motor, yani bildiğiniz ATV'nin içindeki motoru. Bu ana şey, bu olmadan çalışmaz zaten. Bunun için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane diamond gerekiyor. Yalnız diamond'dan yapmazsanız, mesela göstereyim onu da. Evet. Bu sarı şeyden yaparsanız bunun şeyi daha farklı olacaktır. Motoru veya işte bunun. Hemen bakalım bunlara da. Bunlarınki de gold. Diğerininki ise demir. 3 farklı şekilde yapabilirsiniz. Bu sadece rengini belirler. Bu mavi renk yapar, bu sarı renk yapar, bu da gri renk yapar. Bence en güzeli mavi. Ben de mavi üzerinden gösterdim her şeyi. Ondan sonra bu da direksiyon. Yani bildiğiniz şu ATV'nin direksiyonu.
Direksiyonu da bu şekilde yapıyorsunuz. 3 tane ortaya, bir tane aşağıya. Yukarı koyarsanız olmaz. Bu mutlaka aşağıda olacak. Şuradaki olay yok yani. İstediğiniz yere koyamıyorsunuz. Bu şekilde olacak sadece. Bu şekilde yapılıyor. Ve size bunu veriyor tabii ki de. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Zaten bunu da başta yapmıştık. Şu kademeleri izleyerek bunu yapıyorsunuz. Ve tekerlekleri kendim göstermek istedim. Zaten burada sığmadı. Tekerleklerin yapılışı bu şekilde. Şunu yapmak için 3 tane demiri bu şekilde diziyorsunuz. 1, 2, 3 çapraz şekilde size bunu veriyor. Bu da işte stick gibi bir şey. Modun stick'i gibi bir şey. Mutlaka yapılması gereken bir şey. 3 tane iron'ı bu şekilde dizin ve yapın. Ondan sonra tekerlerin bir tanesi bu şekilde yapılıyor. Yani rubber'ları etrafa dizip ortaya bir demir koyarsanız, hemen göstereyim onu da. Evet, bir dakika. Tamam. Şimdi bu rubber'ları tabii bize biraz daha lazım. Evet, rubber'lar. Bu rubber'ları bu şekilde dizip ortasına da bir iron koyarsanız size ATV'nin sadece bir tekerini verir. Yalnız şunu yapmak için, şu elimdekini yapmak için, yani şunu iki teker gerekiyor. Evet. Bu şekilde. Bundan iki tane yapıp, yani bundan iki tane yapıp bu şekilde dizerseniz, ortaya da bir şeyini koyarsanız, yine çapraz şekil ama ortasında axle diye bir şey var. Bu da böyle yapılıyordu, göstermiştim. Neyse işte anlamışsınızdır, size bir teker verir. Bu tekerden de iki tane yapıp, yani ikili tekerlerden, çift tekerlerden iki tane yapıp bu şekilde koyuyorsunuz. Alt tarafın sağına ve soluna, ortası boş kalıyor. En üst orta boş kalıyor. En üst sağ boş kalıyor. Diğerleri bu şekilde diziliyor. Bunu göstermeyi unuttum. Bu da şeyi, yani koltuğu gibi bir şey herhalde ATV'nin. Bu da zaten yapımı kolay. Bu şekilde direkt kendi şekli gibi böyle. Böyle de olur. Evet. Böyle yapıyorsunuz. Ve şimdi gelelim mod nasıl bir şey? Eğlenceli mi değil mi? Buna siz karar vereceksiniz. Bu arada bu da Skin Pack'in 3. şeyi. Bunu da koyacağım, aşağıda bulabilirsiniz. 3. versiyonu skin'in. Bileklikleri de var zaten. Evet. Şimdi ne yapacaktık? Moda bakacaktık. Hemen bakalım. Bir tane ATV alalım şöyle. Çıkalım dışarı.
Evet. Game Mode 0'a geçeyim. Şöyle sürmeye başlayayım. Abi yalnız sesi falan çıkıyor. Motor sesi çok güzel yani. Tavsiye ederim size. Hayvanlara çarparsanız canı gidiyor hayvanların. Eziyorsunuz yani. Evet, öldü zaten. Atı da öldürdüm biraz önce. Evet, bu şekilde sürüyorsunuz ve blokları böyle çıkıyor yani. Bir blok yükseklik varsa çıkıyor. Dünya düz olduğu için gösteremiyorum ama şu şekilde gösterebilirim. Evet, şurada gösterebilirim. Bunun tepesine çıkabiliyorsunuz mesela. Hop, bu şekilde çıkıyorsunuz. ATV'nin canı falan var ama herhalde o güncellenmemiş modda. Zaten benim texture pack'im gözükmüyor. Sağ köşede gördüğünüz mor şeyler. Şuradakiler yani. Onlar motorun canı. Ama gitmiyor canı, bilmiyorum. Bu arada inince de motoru duruyor. Susuyor böyle. Sesi kesiliyor. Evet. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir mod daha. Evet. Şunu kıralım. Bu modda gösterilmesi gereken şeyleri gösterdim. Bu kadardı. Siz de indirip oynamak istiyorsanız ve kurmak istiyorsanız falan aşağıda her şey var. Modu indirin seçeneğinden indirip tıklayıp kurabilirsiniz. Tabi Forge'u seçeceksiniz. Forge kurulumu için de işte Minecraft evinden falan bakıp bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.